Sağ olunuz. Merhaba efendim. Ersan Beyciğim merhaba. Erkan Bey.
Arkasından kimsenin istemediği bir pandemi süreci yaşadık. Arkadaşlar ben burada samimiyetimize istinaden konuşayım. Ee, bu gerçektir. Başkanıma bir gece aradım, dedim ki başkanım.
Bu toplumun sağlığının güvencesisiniz. Yani bu çocukların uyuşturucudan uzak, uyuşturucudan uzak durmasının, sağlıklı bedenlere sahip olmasının, ekip çalışması yapmanın, birbirlerinden sorumlu olmanın, yani sporu ben size tarif edecek değilim. Benim gözümde her biriniz bir kere kahramansınız. Çünkü kimse size maaş vermiyor, kimse size madalya takmıyor. Siz işinizden gücünüzden fedakarlık ederek bu gençlere, bu evlatlara sahip çıkıyorsunuz. Onun için bizim gözümüzde çok kıymetlisiniz. Yani her biriniz ayrı ayrı her türlü takdirin üzerinde bir iş yapıyorsunuz. Bunu görmemek mümkün değil. Bir araya gelmiyoruz olabilir, sık görüşemiyoruz olabilir ama bilin ki aklımızda, fikrimizde ve vicdanımızda yeriniz çok büyük, çok kıymetlisiniz. Biz elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. Gücümüzü sonuna kadar zorlayacağız. Hiç merak etmeyin. En az sizin kadar yaptığınız işe saygı gösteren bir başkanınız var. Bir büyükşehir belediyesi var. Çalışma arkadaşlarım aynı hassasiyeti taşıyor. Dolayısıyla içiniz rahat olsun. Her ne olursa sonuna kadar yanınızdayız. Olanca gücümüzle.
Uzun zamandır da koşturuyoruz gençlerin peşinde. Şimdi İzmir merkezde gerçekten İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı işleri yani futbol, sportif anlamda bütün branşlarda inkar edemeyiz. Ama biz dışarıda kalan bölgelerde yani e, şimdi benim bölgemden şöyle başlayayım.
Hmm.
Menemen, Aliağa, Bergama, Kınık, Poyracık, Çandarlı o bölgede ciddi anlamda e, her yönden yani saha, destek çok ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Evet.
Yani
İçinde ayaklarının üzerinde duruyorlar zaten. Milyon milyon veriyor, antrenör oluyor, sporcu alıyor, bilmem ne. E, burada asıl besleyen, bu memlekete sporu yayacak olan amatör sizlersiniz. Ya o yüzden bu hikaye değişecek ama şimdi biraz daha sabır.
Yine bizim Siz alnınızdan öpeceğim abi.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol kardeşim.
O şekilde not alırsanız çok sağ olun.
Eksik olma. Ayrı ayrı. Hem çok teşekkür ediyorum hem çok tebrik ediyorum.
İyi ki varsınız başkanım. İyi ki varsınız.
Vallahi siz de iyi ki varsınız.
İyi ki
Arkaya alsam efendim.
Hay Allah.
hallettik.
Arka tarafa almak siz böyle.
Geç.
Gel Hakan.
Evet arkadaşlar.
Böyle alayım o zaman Hakan Bey.
Hakan abi.